Baht Oyunu dizisinde tanışarak sevgili olan Cemre Baysel ve Aytaç Şaşmaz çifti bir buçuk yıl önce yollarını ayırarak sevenlerini hüsrana uğratmıştı. Çiftten hayranlarını sevindirecek o haber geldi. Bir süredir barıştıkları iddia edilen Cemre Baysel ve Aytaç Şaşmaz ikilisi birlikte görüntülenerek iddiaları doğruladı. Buluştukları mekandan el ele çıkan çift sorulara cevap vermese de yüzlerindeki gülümsemeyle dikkat çekti. Fenerbahçe'nin eski kalecisi ve Hatayspor'un eski teknik direktörü olan Volkan Demirel, iki bin on yılında oyuncu eşi Zeynep Demirel ile dünya evine girmişti. Evliliklerinden iki kız çocuğu olan ve Mayıs ayında boşanma iddiasıyla gündeme gelen çiftten bebek müjdesi geldi. otuz beşinci yaşını kutlayan Zeynep Demirel'in paylaşımında göbeğinin belirginleşmesi dikkatlerden kaçmadı. Birçok farklı konuyla adından söz ettiren Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Mauro Icardi ve eşi Wanda Nara, daha önce olduğu gibi bir kez daha ayrılık iddiasıyla gündeme gelmiş ve Nara, Arjantinli oyuncudan ayrıldığını açıklamıştı. Bu gelişme sonrasında Icardi'nin Avusturya kampında gerçekleştirilen antrenmanlardaki hali dikkat çekti. Birçok fotoğrafta başı önde olan otuz bir yaşındaki golcünün yüzündeki üzüntü ise gözlerden kaçmadı. Icardi'nin düşünceli tavırları da antrenman fotoğraflarına yansıdı. Yeşilçam'ın efsanesi Kadir İnanır, Mart ayında beynine üçüncü kez pıhtı atması sonucu hastaneye kaldırılmış ve tedavi olmaya başlamıştı. Hastalığı stabil ilerleyen ve fizik tedavi gören oyuncu, akciğerinde görülen hafif enfeksiyon nedeniyle yeniden hastaneye döndü. Jülide Kural hayat arkadaşı hakkında, bir hastaneden diğer fizik tedavi hastanesine geçiş yapmıştık. Yoğun bakımda üçüncü gündeyiz ama tedbir amaçlı. Çok uzun süre hastanede olması sebebiyle doktorları titiz davranıyor. Büyük bir rahatsızlık değil, entübelikte bir durum yok, ifadelerini kullandı.